Merhaba değerli İzleyiciler. Bu videomuzu WhatsApp durum güncellemesine göndereceğiz. Gönderirken nelere dikkat edeceğiz ona bakalım. Bu videomuz bir dakika on yedi saniyedir. Bu videonun tamamını durum güncellemesine gönderebilmemiz için üç parçaya bölmemiz gerekiyor. Çünkü durum güncellemeleri otuz saniyeliktir. Genelde ok işaretine basıp o şekilde gönderiyorlar. Bu şekilde gönderildiği zaman ilk otuz saniyesini WhatsApp alıyor, kesip gönderiyor. Tamamını göndermiyor. Böyle bir hata yapılıyor. Şu an bu videonun tamamını gönderelim. İlk parça hazır zaten. WhatsApp ilk otuz saniyesini aldı, hazırladı. Direkt göndereceğiz. Aşağıda otuz saniye olduğunu gösteriyor. bir nokta beş megabayt olduğunu gösteriyor. Bu şekilde direkt gönderiyoruz. Hatta şuradan bakalım. Üste baktığımızda ilk otuz saniye olduğunu da görüyoruz. Gönderelim bunu. İkinci otuz saniyeyi gönderelim. Evet, ikinci parçamız şu an hazır. Ortadan tutuyoruz. Başını otuz saniyeye getiriyoruz. Sonu bir dakika. Şöyle basıyoruz. Evet. Burada başı otuz saniye, sonu bir dakika gözüküyor fakat aşağıda baktığımızda yirmi dokuz saniye gösteriyor. bir saniyelik gecikme oluyor. Baştaki parça ile ikinci parça arasında bir saniyelik gecikme oluyor. Burada da ikinci hata yapılıyor. Bunu nasıl düzelteceğiz? Sağdan ya da soldan hafif bir şekilde kaydırma yapacağız. Şu an başını otuz saniye sıfırlamaya çalışıyorum. Bu şekilde otuz saniye oldu. Başı otuz, sonu bir dakika olacak şekilde ayarlandı. Alt kısımda otuz saniye bir nokta beş megabayt. Şu an ikinci parçamız düzgün oldu. Bu da yapılan ikinci hatadır. Buna dikkat etmemiz lazım. Bunu da gönderelim. Üçüncü parçayı gönderiyoruz.
Üçüncü parça son parçadır. otuz saniyelik olmadığı için biz direkt en sağa kaydırdık. Başlangıcını da bir dakikaya göre ayarlayacağız. Evet, şu an bir dakikaya göre ayarladık. Emin olmak için, tekrar kontrol etmek için en sağ taraftan tutup kontrol ediyoruz. Baktık bir dakikadır. Sonu on yedi saniye. bir dakika on yedi saniye. Şu an e, son parçamız da hazır. Bunu rahat bir şekilde gönderebiliriz. Bunu da gönderdik. Bir kontrol edelim. Gönderdiklerimiz doğru mu? Top en alttan başladı. Hareket et diyor. Bakalım ikinci parçaya geçince bir duraklama olur mu? Saniye atlayacak mı? Onu kontrol edeceğiz. Top nasıl bir davranışta bulunacak? Hafif bir duraklama yapıp devam etti. Eğer o yirmi dokuz saniyede kalsaydı top hafif bir sıçrama yapacaktı. İkinci parçamıza bakalım. İkinci parçada bir sıçrama olacak mı ya da olduğu yerde devam edecek, ona bakacağız. Hafif durdu ve devam etti. Bu şekilde kesintisiz bir şekilde videomuzu paylaşmış olacağız.